Selamlar dostlar. Luna Classic USD Classic yükselişi sonrası piyasada bir durgunluk vardı. Bir ufak bir yatayda beklentiler yüksek olmasına rağmen devam ediyordu. Ancak Terra Money'nin kritik açıklaması ile birlikte hem USD Classic'te hem de Luna Classic'te bir fiyat gerilemesi meydana geldi. Bu videoda bunların detaylarını gerçekleştireceğiz, anlatacağız. Bu gerileme Luna USD Classic kısmında gerçekleşirken de Bitcoin kısmında bir fiyat yükselişinin detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Bir abonelik bile bizler için önemli ve değerli arkadaşlar. Son dakika gelişmeleri içinse Telegram grubumuza açıklamalar ve yorumlar linkinden ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sohbet eşliğinde bizlere belirtebilirsiniz. Luna Classic fiyatları 3.010 binlere kadar gerilemiş durumda, 3.013'lere kadar yükselmişti ancak bu gerileme meydana gelmiş durumda. Aynı şekilde USD Classic ise 0.77 dolarlara kadar yükselmişken 0.50 dolarlara kadar da geriledi. Baktığımız zaman gün içerisinde Mintcash tarafından USD Classic paylaşımı geldi. Uzun uzun bu paylaşımın detaylarını inceleyelim hızlı bir şekilde. USD 2.0 için vizyon ve ileriye dönük yol başlığı altında 2 gün önce kitleler için en büyük merkezi olmayan para birimi olmaya çalışan başarısız bir stabil coin olan USD, manevi halifi olan Mintcash lansmanını duyurduk. Mintcash ekibi kripto ekonomisinin geleceğini güvence altına almak için Terra vizyonunu yeniden inşa etmenin neden ne olduğunu, bu nasıl yapmayı planladığımız hakkında konuşmak istiyor başlığı altında Bitcoin bize eşler arası elektronik nakit sistem vaat etti, otomatik darphane sistemleri ve benzeri gibi ilk olarak neden USD'nin halifine ihtiyaç olduğunu basit bir şekilde burada uzun uzun detaylarıyla anlatılmış durumda. İsteyenler tabii ki arkadaşlar Telegram grubumuza gelip bu bağlantı linkini istediğinde ben bu bağlantı linkini paylaşabilirim. Herkes detaylı bir şekilde uzun uzun okuyabilirler. USD 2.0 üzerine bir açıklama olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu açıklamanın ardından hemen şöyle de gösterelim. Terra Money tarafından bir açıklama geldi arkadaşlar. Terra Money tarafından gelen bu açıklama ile Terraform Labs Mintcash'e hiçbir şekilde dahil olmadı. Unutmayın açıklaması Terra Money tarafından geldi. Tabii ki bu karar ne kadar pozitif ne kadar negatif tartışılır arkadaşlar. Bunun detaylarına bakacak olursak da Terraform Labs tarafından bu doğruluğu olmayan bir açıklamayı gerçekleştirilmiş durumda. Tabii ki geç olsa da, ne kadar geç bir şekilde olsa da hiçbir şekilde dahil olduğunu unutmayın açıklaması bizler için önemli. Zaten USD 2.0 hikayede kalmış gibi bir olay haline gelmişti. Ve özellikle USD Classic'in de son zamanlarından yükselişinden sonra bu tweetler tabii ki ister istemez ilgi çektiğini de söyleyebiliriz.
Ardından Mintcash de bu Terra Money'nin attığı tweet'i alıntılayarak aslında öyle olmadığı için mutluyuz çünkü biliyorsunuz tarih diyerekten de bir açıklama var ve gördüğünüz üzere hiçbir sıfatla dahil olmadığını unutmayın açıklamasına verdiği cevap da bu şekilde verilmiş ve ekstra olarak da yine de uyarınız için teşekkürler, takdir edildi açıklaması karşımıza çıkmış durumda. USD Classic kısmındaki bu hareketliliklerin ardından zaten önceki videoda da size değindiğimiz fiyat gerilemesinin mümkün hale geldiğini görüyoruz. 0.72, 0.73'lerden 0.50 dolarlara kadar gerilemiş durumda. Aynı şekilde Luna Classic'te 3.01 bandına gerilemiş durumda. Ancak uzun vadede beklentilere baktığımız zaman arkadaşlar TR USD Classic'in şu anda yükselen bir kanalda gözlemlendiğini, özellikle USD Classic yukarı doğru kırılırsa 11 centlik bir yükseliş hedefi ortaya çıkabilir ve tersine kanaldan aşağı yönlü bir kırılma hedefi olan 5 cent belirlenebilir. Bu trendlere dikkat açıklaması yapılmış ve gördüğünüz üzere bu açıklamaların ardından zaten 0.5 centlere kadar 5 centlere kadar bir gerileme gelmiş. Ancak hedefin 0.7 dolarlarda yapıldığı bir açıklama olduğunu bakılırsa hedefin çok rahat bir şekilde 0.11 centlik bir yükseliş trendine bağlanabileceğini söyleyebiliriz. Bu yükseliş trendi de bizlere kazanç elde etmemiz yeniden bir potansiyel olduğu gerçeğini sunmuş olacak arkadaşlar. Bitcoin'e bakalım, 36.750 dolarlara kadar bir geriledi. Ancak bu da band bizim için artık önemli ve hedeflerin artık yukarı yönlü olarak ilk olarak 38.000 bantlarının 38.500 hedefinin üzerine tutunmak olduğunu söyleyebiliriz. Bu bantta özellikle SEC tarafından gelecek Bitcoin ETF hamlesi bile bu bizlere ciddi oranda kazanç sağlanacak arkadaşlar. Bitcoin ETF hamlesi ciddi anlamda yükselişe sebep olacak ve ETF desteğiyle birlikte de bu bandı rahat bir şekilde 40.000'e doğru çıkaracağımıza inanıyoruz. Bu bandın 40.000'e çıkması ile birlikte de zaten kriptonun boğaya yavaş yavaş girmesine neden olacağını da söyleyebilirim. Sizler de bu tarz son dakika gelişmeler için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.